Selam arkadaşlar, kanalıma Aysel Yavuz Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün baklava yaptım bayram için. Baklavam çok çok güzel oldu. Şerbetini şimdi döktüm, daha henüz çekmedi. Şerbetini çekmediği için size içini de gösteremeyeceğim ama ben size kefil olabilirim. İçi de çok güzel oldu. Kendisi de oldukça güzel oldu. Şimdi buyurun yapım aşamasını izleyelim. Baklava yapacağım. Önce şerbeti hazırlıyorum. Çünkü şerbetin soğuk olması lazım. Bir gün önceden bile hazırlayabilirsiniz. Şerbetiniz hazır bir kenarda dursun. Ben şimdi bunun içerisine dört buçuk su bardağı normal klasik bildiğimiz iki yüz, iki yüz milimlik bardaklarla dört buçuk su bardağı şeker döktüm. İçerisine de aynı bardakla beş su bardağı su ilave ediyorum. Ocağımı yakıyorum. Hemen bir dilim de limon atacağım içerisine. İçerisine bir dilim de limon bıraktım. Baklavanın şerbeti kıvamlı olması lazım. Kaynamaya başladı. Biraz kıvam alana kadar kaynatacağım. Altında hafif şöyle kısıyorum. Kısık ateşte kaynamaya devam ediyor. Orta kısık ateşte kaynattım. Şimdi artık ocağı kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Bayram geliyor. Baklava sezonu açıldı. Şimdi baklava yapacağım. Yoğurma kabımı hazırladım. Malzemelerim de yanımda hazır. İki tane yumurtayla başlıyorum. Yoğurma kabında hepsini buluşturacağım. Bir çay bardağı süt. Bir çay bardağı yoğurt. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir çay bardağı su. Bütün malzemeyi önce güzelce bir çırpacağım. Yanıma da çırpma telimi hazırlamamışım. Hemen şöyle bir çırpayım. İçerisine iki yemek kaşığı üzüm sirkesi, elli gram yumuşamış tereyağı. Onu da içine katıyorum. Şimdi içerisine yavaş yavaş unu ekleyeceğim. Yoğurmaya başlayacağım. Şöyle birazcık un ekleyeyim içerisine. Tek seferde olursa zor oluyor. Yavaş yavaş unu katacağım.
Önce biraz böyle karıştırayım, sonra elimle yoğuracağım. Bu arada unun üzerine bir tane kabartma tozu ilave ediyorum. Şimdi artık elimle yoğurmaya devam edeceğim. Şöyle çekeyim. Buraya altı su bardağı un ölçmüştüm. Hepsini döküyorum. Duruma göre bakacağım. Şimdi söyledim ama yine de ben açıklamaya ölçüleri yazarım. Oradan da bakabilirsiniz. Yumuşak oldu. Biraz daha un ilave edeceğim. Böyle yanımda unum vardı. Ondan yavaş yavaş ekleyeceğim. Burada devam edeceğim. Ben hamurumu iyice bir yoğurayım. Ondan sonra dönüyorum. Hamuru iyice toparladım. Şimdi de beze yapacağım. Unun da neredeyse tamamını kullandığım gibi bir şey oldu. yedi bardak un oldu. Şimdi ben hamurlarımı bir de beze yapayım. Böyle yaparken bazıları küçük, bazıları büyük oluyor ama ben şimdi hepsini dengeleyeceğim. Aynı ayarda bezeler yapacağım.
Bezelerimi yaptım, hazırladım. Tam on üç tane beze oldu. Şimdi ben bunların üzerini kapatacağım. Yarım saat kadar dinlendireceğim. Bu arada yedi su bardağı unun tamamı gitmiş oldu. Hamurum dinlendi. Nişastayla açıyorum. Nişastayı baştan açarken bol serpelim. Şunu da açayım. Şurasını da açarken başlarken düzlememişim. Artık olur öyle şeyler. Şunu uzaklaştırayım. Hamur yumuşaktı. Biraz da dinlenince çok kolay açılıyor. Hamurunuzu sert yoğurmayın. Bir de çok güzel yoğurun. Özlü olursa yırtılma da yapmaz. Şöyle birazcık bir bastırmak yetiyor. Çok da bastırmayın. Şöyle. Bu kadar yeterli. Aslında böyleyken üzerine birazcık tereyağı veya sıvı yağ gezdirebiliriz. Şimdi üzerine ben ceviz serpiyorum. Şöyle şu ucunu biraz bükeceğim. Biraz da şuradan.
Her köşesini birazcık içe doğru katlayalım. Buradan da birazcık bükeceğim. Şimdi oklavaya sarıyorum artık. Ben burma yapacağım. Şöyle içine doğru büzdürüyoruz. Şöyle bir de düzleyelim. Ondan sonra da çıkarıyoruz. Şöyle istediğimiz büyüklükte keselim. Tepsimize yerleştiriyoruz artık. Bu şekilde. Ben açmaya devam ediyorum. Şu şekilde cevizini serpiştiriyorum her yerine. Her yerine de demeyeyim, şu kenarlarını boş bırakıyorum. Çünkü kenarlarını içine doğru büküyorum. Şu şekilde şurayı da şurayı da içeri doğru büküyorum. Şimdi artık oklavaya sarabilirim. Şöyle de büzdürüyorum. Şurada bir tortulanma oldu. Şöyle çıkarayım.
Bu şekilde tepsiye diziyorum. Buradan alıyorum, aynı ölçüde olsun hepsi diye. Buna göre kesiyorum. Kesilmemiş. Böyle. Şimdilik iyi gidiyor. Hemen diğer bezime başlıyorum. Baştan bol nişasta yaparsam açmak daha da kolaylaşıyor. Çünkü yumuşak bir hamur. Hemen bunu da kesiyorum.
Bir tepsi dolusu baklava yaptım. Bayağı büyük bir tepsiydi. Hamurumdan üç bezem kaldı. on üç beze yapmıştım. Bu tepsiye on beze gitti. iki yüz gram tereyağını ocağa alıyorum. Biraz kısık ateşte eriteceğim. Tereyağı eridi ama yakmamam lazım. Üzerindeki de şu köpüklerini alacağım. Baklavanın üzerinde yanık yanık olmasın diye bunları alacağım. İçine bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Birazcık ısınsın. Hazırladığım baklavanın üzerine dökeceğim. Yağı erittim. Üzerindeki köpüklerini de aldım. Sıvı yağı da katınca biraz daha ısıttım. Şimdi artık baklavaların üzerine dökeceğim. Böyle yavaş yavaş hepsine gelecek şekilde kaşıkla dökeceğim. Hepsine gelsin istiyorum. Her yerini ıslatacak şekilde yağı üzerlerine döktüm. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında iyice kızarana kadar pişireceğim. Çeke çeke pişmesi lazım. İçinin çiğ kalmaması lazım. Onun için de yüz seksen dereceyi geçmesin. yüz yetmiş yüz seksen derece fırında en az bir saat pişirmemiz lazım. Kıyır kıyır olması için en az bir saat pişirmemiz lazım.